Bir yılı aşkın süredir küresel bir tehdit karşısındayız. Covid-19. Aslında bir yapboz ve bu yapbozun pek çok parçası şu anda bilinmiyor. Hemen her gün yeni bir çalışma ortaya çıkıyor bu yapbozu tamamlayabilmek için. Biz de bu yeni çalışmaların bilgisi ışığında Covid-19'un ağız sağlığı üzerine veya ağız sağlığının Covid-19 üzerine etkilerini incelersek iki ana başlıkta durmamız lazım. Bir, ağız sağlığının Covid-19 üzerine etkisi. İki, Covid-19'un ağız sağlığı üzerine etkisi. Covid-19'la baş edebilmemizin en önemli yollarından bir tanesi bağışıklık sistemini yüksek tutmaktır. Bugüne kadar yapılan araştırmalar diş ve diş eti enfeksiyonlarının da içinde olduğu kronik enfeksiyonların tedavisiyle bağışıklık sisteminin düzeldiği gösterilmiştir. Japonya'da yapılan bir çalışmada Covid-19'lu ve ağız sağlığına dikkat etmeyen hastalarda 53 gün sonra bile PCR testinin pozitif olduğu görülmüştür. Oysa ki ağız sağlığına dikkat edenlerde Covid-19 iyileştikten 15 gün sonra PCR testleri negatif çıkmaktadır. Yine bir başka çalışmada ağız sağlığı kötü olanların yoğun bakıma girme olasılığının 3,5 kat, solunum cihazına bağlanma olasılığının 4,5 kat ve ölüm olasılığının 9 kat arttığı görülmüştür. Biz daha önce yapılan çalışmalardan biliyoruz ki özellikle yatalak hastalarda ağızdaki bakteriler zatürreye veya akciğer enfeksiyonlarının kötüleşmesine yol açmaktadır. Tüm bunlar da ağız hijyeninin Covid-19 hastalığının kötüleşmesinde veya Covid-19'lu hastaların iyileşmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Diğer kronik enfeksiyonlarda olduğu gibi. Covid'in ağız üzerindeki etkilerini inceleyecek olursak, Covid-19 olmasak bile bizi çok olumsuz yönde etkilediğini biliyoruz. Maske takmak, İşe gidememek, okula gidememek, yakınlarını görememek, sosyal mesafe hepsi kişiler üzerinde stres ve depresyona yol açmaktadır. Her ikisinde de hem streste hem depresyonda vücuda zararlı etkileri olan hormonlar salgılanmaktadır ve bunlar sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Yine bir başka yol açtığı durum ağız kuruluğu. Sadece koronavirüs değil, maske kullanmak da ağız kuruluğuna yol açıyor. Kendinize bir dikkat edin. Maske taktığınız zaman çoğunlukla ağız solunumu yapıyorsunuz. Ağız solunumu yapıldığı zaman ağız kuruluğu meydana geliyor. Yine diş eti hastalıkları üzerinde de etkisi var. Çünkü bağışıklık sistemi bozuluyor. Ayrıca bir sitokin fırtınası yaratıyor koronavirüs. Ve bunlar da diş eti hastalığının şiddetlenmesine, dişlerin etrafındaki kemiğin kaybolmasına yol açıyor. Yine diş eti yüzeyinde yer alan epitel tabakasının soyulduğu görülmüş. Bunu da sitokin fırtınasına bağlıyorlar ve diş etlerinde kanama ortaya çıkabiliyor. Koronavirüsün damarlara saldırdığını, damarsal harabiyet yaptığını biliyoruz. Diş etinde de çok sayıda damar var. Bu damarları da etkiliyor olacak ki diş etinde nekrozlar oluşturuyor. İki dişin arasında yer alan üçgen şeklindeki diş eti papillerinin tepesi kayboluyor bunlarda. Yani diş eti burada ölüyor. Bu da hem ağrıya yol açıyor hem de kanamaya yol açıyor. Ufak bir hareketle, örneğin konuşurken dudağın değmesiyle bile kanama meydana gelebiliyor. Ağız boşluğunun tamamında, yani damak, dudak, dil, dil tabanı ve yanaklarda ülserler ortaya çıkabiliyor. Önce içi su dolu küçük kabarcıklar, yani veziküller oluşuyor. Daha sonra bu veziküller patlıyor. Ortaya çevresi kırmızı bir alanla çevrili beyazımsı gri renkte ülserler ortaya çıkıyor. Tabii ki bu ülserler de ağrılı olabiliyor. Yine bir başka bulgu, damakta, dudaklarda küçük toplu iğne başı büyüklüğünde kanama odakları, kırmızı lekeler görülüyor. Peteşi adı verilen kırmızı lekeler görülüyor. Koronavirüs tükrük kanallarında bulunan ACE2 reseptörlerine yerleşerek tükrük bezlerini de etkilemekte. Bu da tükrüğün kalitesinin ve miktarının azalması demek. Dilde en sık görülen Bulgular arasında coğrafik dil var. Dil yüzeyinin harita gibi girintili çıkıntılı olması, füsür dil yani dil yüzeyinde çatlakların oluşması ve erozyon yani dil yüzeyindeki papillaların kaybı. Sonuç olarak Covid-19'dan korunmak için geçerli olan maske, mesafe, temizlik kuralındaki temizlik ağız hijyeni işlemlerini de içermelidir. Düzenli olarak her gün dişlerinizi fırçalayın, diş aralarını arayüz fırçası veya diş ipi kullanarak temizleyin. Ağız gargaraları yapın ki ağız gargaralarının özellikle povidin iyodin içeren ağız gargaralarının virüsü öldürdüğü görülmüştür. Yalnız burada bir parantez açmak gerekirse iyot alerjinizin olmaması gerekiyor. Diş hekimi kontrollerinizi aksatmayın. Diş hekimleri zaten çapraz enfeksiyon nedeniyle dezenfeksiyon ve sterilizasyon kurallarını çok iyi bilmekte ve çok iyi uygulamaktadır. Yine yapılan çalışmalarda diş hekimlerinin arasında Covid-19 bulaşma oranı çok düşüktür. Bizler kliniklerimizde ayrıca hipokloros kullanmaktayız ki hipoklorozun koronavirüsü öldürdüğü bilinmektedir. Diş ve diş eti sağlığınızı koruyarak risk faktörlerini azaltmanız, diş hekimi kontrolüne gitmeniz çok önemli.